Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ders videomuzla karşı karşıyayız. Ee, bugünkü konumuz FAKTÖRİYEL. Ee, bakalım FAKTÖRİYEL konusu nedir? Ee, soruları nasıl geliyor? Onlara değineceğiz birlikte arkadaşlar. Şimdi FAKTÖRİYEL dediğimiz arkadaşlar e, n FAKTÖRİYEL, FAKTÖRİYEL dediğimiz bu arada şöyle ünlem işaretiyle gösteriyoruz. Ee, sayıların yanına gelen bir ünlem işaretiyle. N FAKTÖRİYEL şeklinde ifade edilen ve birden n'e kadar ardışık doğal sayıların ardışık doğal sayıların çarpımı şeklinde çarpımı şeklinde ifade edilen sayılar. Evet arkadaşlar, n FAKTÖRİYEL şeklinde ifade ediyoruz. Ee, ve birden n'ye kadar, e, n faktöriyelde birden n'ye kadar olan ardışık tüm doğal sayıların çarpımı şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar n faktöriyeli hesaplamanın yolu birden n'ye kadar olan tüm ardışık doğal sayıların çarpımı şeklinde ifade ediyormuşuz arkadaşlar. Misal işte bize altı faktöriyeli tanımla dediğinde bu ifade birden altıya kadar olan tüm ardışık doğal sayıların çarpımı şeklinde ifade ediliyormuş. Şimdi arkadaşlar e, FAKTÖRİYEL ile ilgili şöyle bir not düşelim. Evet, faktöriyelde arkadaşlar en küçük en küçük FAKTÖRİYEL sıfıra aittir ve sadece doğal sayılarda sadece doğal sayılarda tanımlıdır.
Evet, en küçük faktöriyelimiz arkadaşlar sıfıra aittir ve sadece doğal sayılarda tanımlıdır. Yani rasyonel sayılarda faktöriyel hesabı yoktur. Ya da negatif tam sayılarda, yani sıfırın altındaki e, tam sayılarda faktöriyel hesabı yoktur. Hesaplayamıyoruz arkadaşlar. E, faktöriyel hesabı sadece doğal sayılar için geçerli. E, buna istinaden şöyle belirtelim. En küçük faktöriyel sıfıra aittir dedik. Sıfır faktöriyel arkadaşlar bir olarak kabul edilir. Çünkü sıfır faktöriyel şu an faktöriyelin tanımına uymuyor. E, faktöriyel dediğimiz birden o sayıya kadar e, doğal, ardışık doğal sayıların çarpımıydı. Birden sıfıra kadar diye bir terim olmayacağı için e, sıfır faktöriyel bir olarak kabul edilir arkadaşlar. Bundan sonra işte bir faktöriyelin değeri arkadaşlar bir. İşte iki faktöriyel birden ikiye kadar sayıların çarpımı olacağı için bunu da şöyle belirteyim. iki faktöriyeli de birden ikiye kadar doğal sayıların çarpımı şeklinde. İşte üç faktöriyeli birden üçe kadar doğal sayıların çarpımı şeklinde. İşte dört faktöriyeli birden dörde kadar olan doğal sayıların çarpımı şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. İşte beş faktöriyel, altı faktöriyel bu şekilde sonsuza doğru götürebiliriz faktöriyelleri. Şimdi faktöriyelle ilgili yine şöyle bir not düşelim. Soruları çözmemizde yardımcı olabilmesi için. E, faktöriyel e, verilen sayı kendinden küçük sayılara benzetilebilir arkadaşlar. Misal işte on faktöriyeli e, arkadaşlar e, onu bir ayırıp dokuz faktöriyel şeklinde ifade edebiliriz. Bu ne demek oluyor? birden dokuza kadar olanlar dokuz faktöriyelle gösterilmiş, yanına bir de on çarpanı ekleyerek on faktöriyeli tanımlayabilmiş. Ya da işte sekiz faktöriyele benzetmek istiyorsak on, dokuz, sekiz faktöriyele geldiğimde sekize geldiğimde faktöriyel olarak bitiriyorum. Ya da yediye benzetmek istediğimizde on, dokuz ardışık olarak geriye doğru gidip yedi faktöriyelde duruyorum arkadaşlar. Bu ifade bilinmeyenler için de geçerli. Misal n faktöriyeli bir azalt dese n çarpı n eksi bir faktöriyel şeklinde ya da iki azaltmak istesek n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel şeklinde de tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, faktöriyelleri dediğim gibi bu şekilde kendinden daha küçük ifadelere benzetebiliyoruz. Şimdi faktöriyelle ilgili karşımıza nasıl örnekler gelebilir, nasıl sorular gelebilir onlara bakalım.
İlk örneğimizi şöyle yazalım. Evet, diyelim ki sekiz FAKTÖRİYEL artı yedi FAKTÖRİYEL bölü yedi FAKTÖRİYEL eksi altı FAKTÖRİYEL işleminin sonucu nedir hesaplayalım arkadaşlar. Evet, şimdi e, FAKTÖRİYEL sorularını çözerken ortamdaki en küçük faktöriyele benzetiyoruz arkadaşlar. Şimdi sekiz FAKTÖRİYEL'i, burada ortamın en küçüğü altı FAKTÖRİYEL. sekiz FAKTÖRİYEL o zaman sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyele geldiğimde bıraktım. yedi FAKTÖRİYEL yine yedi çarpı altı faktöriyelde durduk. Bölü yedi FAKTÖRİYEL yine yedi çarpı altı FAKTÖRİYEL eksi altı faktöriyelin kendisi zaten altı faktöriyeli tanımlıyor. Evet, bakarsanız her yerde bir altı FAKTÖRİYEL var. Ee, hem üstte hem altta altı FAKTÖRİYEL parantezini alsak yukarıda sekiz çarpı yediden elli altı artı yedi bölü alt tarafta altı FAKTÖRİYEL parantezini aldığımda yedi eksi bir şeklinde ifademiz kaldı arkadaşlar. altı faktöriyelleri her iki tarafta da sadeleştirdiğimde elli altı artı yedi ile sonucu altmış üç bölü yedi eksi birden de sonucumuz arkadaşlar altı olarak geldi. Burada da sadeleştirme işlemi yaptığınızda her ikisini üçe böldüğünüzde yirmi bir bölü iki bu işlemin sonucu olarak gelecekmiş arkadaşlar. Evet, şimdi FAKTÖRİYEL ile ilgili örneklerimize devam edelim. Diyelim ki bu sefer de n artı bir FAKTÖRİYEL bölü n FAKTÖRİYEL artı n FAKTÖRİYEL bölü n eksi bir FAKTÖRİYEL diyelim. Eşittir sonucumuz on beş olduğuna göre n eşittir nedir ifadesini kullanalım. Şimdi arkadaşlar burada bakarsanız e, bu sorumuzda tek parça kesir vardı. Burada iki parça kesir var. Ortamın en küçüğüne benzetiyoruz. E, hepsini n eksi bir faktöriyelle benzetseniz biraz uğraştırıcı bir sonuçla e, ifade karşınıza çıkabilir ama e, arkadaşlar e, burada parça parça da en küçüklerine benzetebilirsiniz. Misal şu kesrin en küçüğü n faktöriyeldir. Yukarıyı n faktöriyele benzetmek istesem bir azalttığımda n artı bir çarpı n FAKTÖRİYEL bölü n FAKTÖRİYEL oldu.
Artı buranın en küçüğü de n eksi bir FAKTÖRİYEL. E, n'i bir azalttığımda n çarpı n eksi bir FAKTÖRİYEL bölü n eksi bir FAKTÖRİYEL şeklinde ifade geldi. Toplam sonuçları on beş olacakmış. Evet. Buradaki kesirde n faktöriyeller, buradaki kesirde de n eksi bir faktöriyeller birbirini sadeleştirdiğinde burada sadece n artı bir, burada da sadece n kaldı. Eşittir sonuç on beş olacakmış. Evet, burada n artı bir, diğer tarafta n kaldı. Toplam sonuçları on beş olacakmış. Burayı topladığımızda iki n artı bir eşittir on beşten arkadaşlar iki n'in değeri biri karşıya attığımda on dört, n değeri yedi olarak gelecekmiş arkadaşlar. Evet, FAKTÖRİYEL ile ilgili bir diğer örneğimiz de bu şekildeydi. Şimdi FAKTÖRİYEL ile ilgili örnek sorularımıza devam edelim. Evet, diyelim ki bu sorumuzda da şöyle bir ifade kullanalım. N eksi dört FAKTÖRİYEL bölü ya da devam edelim n eksi dört FAKTÖRİYEL e, artı n eksi üç FAKTÖRİYEL bölü n artı bir FAKTÖRİYEL eksi dört eksi n FAKTÖRİYEL şeklinde bir işlem belirtelim ve bu işlemin sonucu nedir diyelim. Şimdi arkadaşlar bakarsanız n'i bilmiyorum ve e, işlemin sonucunu da bilmiyorum. Bize de işlemin sonucunu istiyor. E, o zaman benim burada n'i hesaplamam lazım öncelikle. E, çünkü burada sadeleştirme olayıyla da n'in hepsini götürme şansım yok. Ortamın en küçüğüne benzetiyoruz dedik ama burada ortamın en küçüğüne benzetilerek soru çözülecek bir soru değil. Burada arkadaşlar bu tip sorularda birbirinin tersi olan ifadeler vardır. Kesinlikle onlara bakacağız. Şimdi bak, bakıyorum ki n eksi dört FAKTÖRİYEL var arkadaşlar bir yerde, bir yerde de onun tersi olan dört eksi n FAKTÖRİYEL var. Bu iki ifade birbirinin tersi ve FAKTÖRİYEL ile ilgili şöyle bir not düşmüştük. Bir FAKTÖRİYEL sadece doğal sayılar için tanımlıdır demiştik.
Arkadaşlar. Yani sıfırın altındaki değerleri hesaplayamayacak. O zaman n eksi dört değeri de sıfıra eşit ya da büyük değeri, dört eksi n değeri de yine arkadaşlar sıfıra eşit ya da büyük değerleri tanımlamak zorunda. Evet, dördü karşıya atarsam n büyük eşit dört. N'i karşıya atarsam dört büyük eşit n. Şimdi şu ifade diyor ki bana n dörde eşit ya da büyük. Şu ifade diyor ki n dörde eşit ya da küçük. Hem büyük hem küçük diye bir an, tabir olamayacağı için o zaman ikisinin de söylediği tek ortak bir şey var. N dörde eşit. Demek ki e, bu faktöriyellerin tanımlı olabilmesi için n değerinin dördü göstermesi gerekiyormuş. N gördüğümüz her yere dört yazarsak sıfır FAKTÖRİYEL artı bir FAKTÖRİYEL bölü beş FAKTÖRİYEL eksi sıfır FAKTÖRİYEL şeklinde değeri geldi. sıfır FAKTÖRİYEL biri, bir FAKTÖRİYEL biri, beş FAKTÖRİYEL yüz yirmiyi, sıfır FAKTÖRİYEL biri tanımlıyordu. Yukarısı iki, alt taraf yüz on dokuz olarak geldi arkadaşlar. Bu işlemin sonucu iki bölü yüz on dokuz olacakmış. Evet, yine FAKTÖRİYEL ile ilgili bir başka örneğimize bakalım. Evet, bu örneğimizde de diyelim ki x ve y eleman doğal sayı olsun. Ee, x FAKTÖRİYEL bölü y FAKTÖRİYEL eşittir kırk iki olduğuna göre x artı y'nin alacağı değerler nedir diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir faktöriyeli bir faktöriyele bölmüş, sonucu kırk iki gelmiş. Şimdi bu işlemi tanımlayalım. Öncelikle y faktöriyeli kırk ikinin yanına çarpı atarsam x FAKTÖRİYEL değeri kırk iki çarpı y FAKTÖRİYEL değerine eşit oldu. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin iki tane değerini hesaplayabiliriz. Birinci işlemini yapıyorum şimdi. Birincisini nasıl hesaplayabileceğimizi. Şimdi y FAKTÖRİYEL öyle bir sayı vermeliyiz ki y'ye kırk iki ile çarpıldığında x'i de bir FAKTÖRİYEL olarak tanımlamak zorunda. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Eğer ki y'ye kırk bir değerini kullanırsak burası kırk bir FAKTÖRİYEL olacak. kırk bir FAKTÖRİYEL dediğimiz birden kırk bire kadar e, ardışık doğal sayıların çarpımı şeklinde gelecek. Yanına bir de kırk ikiyi aldığında kırk iki FAKTÖRİYEL tanımını sağlayacaklar. O da x'i tanımlı bir sayı haline getirecek kırk iki ile arkadaşlar. Toplamları da seksen üç olarak geldi. Evet, birbirini tanımladıkları değer kırk bir ve kırk ikide oldu. Ee, X artı y'nin toplamı da seksen üç olarak ilk değeri geldi. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar e, şunu bir daha yazalım. X FAKTÖRİYEL eşittir diyeyim ya da. Şimdi arkadaşlar kırk iki çarpı y FAKTÖRİYEL değeri vardı. E, biliyorsunuz ki FAKTÖRİYEL ardışık sayılar çarpımı şeklinde yazılacak. kırk ikiyi de e, ardışık sayılar şeklinde e, çarpımı şeklinde yazabiliyor muyum? Ona bakacağım. kırk iki e, yedi ile altı ardışık sayılarının çarpımı şeklinde yazılabiliyor. E, kırk ikiyi bu şekilde yazdıktan sonra y FAKTÖRİYELde yazalım. Şimdi y'ye öyle bir değer biçelim ki arkadaşlar yedi ve altı ile çarpıldığında x'i de FAKTÖRİYEL yapsın. O zaman ben y'ye eğer ki beş değerini kullanırsam burası beş FAKTÖRİYEL. beş FAKTÖRİYEL dediğimiz birden beşe kadar doğal sayıların çarpımı. Bir de yanına altı ve yediyi aldığında birden yediye kadar olacak. Yani yedi faktöriyeli tanımlayacaklar. X de buradan otomatikmen yedi olarak geldi arkadaşlar. X artı y'nin toplamı da ikinci bir değer olarak on iki şeklinde gelecekmiş arkadaşlar. Evet, FAKTÖRİYEL ile ilgili bir örneğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. E, FAKTÖRİYEL e, çok detaylı bir konu değil. Çok çeşitli de soruları yok kendi başına maalesef. E, onun için e, FAKTÖRİYEL konumuzu burada sonlandıracağız. E, FAKTÖRİYEL ile ilgili sorular daha çok e, asal çarpan, asal bölenlerle ilgili geliyor. E, o konuyu da e, o konu videomuzda da yine FAKTÖRİYEL ile ilgili sorulara değineceğiz arkadaşlar. E, şu anlık FAKTÖRİYEL e, ve soruları bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diliyorum.